Herkese selamlar. Bu bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizlerle bir Google eklentisine göz atacağız. Bu Google eklentisi ChatGPT Writer, Write Mail Messages with A I. Bu şekilde e, Google'da aramanız durumunda ve Chrome Web Store yazmanız durumunda e, direkt olarak bu eklentiye ulaşıyor olabileceksiniz. Bu şekilde Google'u açmanızın ardından ilk çıkan şu şekilde, şu şekilde chrome nokta google nokta com adresinden bu eklentiye ulaşabileceksiniz. Bu eklentiyle neler yapabiliyoruz? Bu eklentiyle e-mailler, mesajlar yazabiliyoruz. Yazmış olduğumuz e, metinlerde oluşan gramer hatalarını düzeltebiliyoruz. E, yazdığımız metni tekrardan yazmasını, daha iyi bir yapıda yazmasını isteyebiliriz. Onun dışında tonunu değiştirebiliriz veyahut da özetleyebiliriz. Burada e, bu konuyla ilgili nasıl kullanıcı, kullanılacağı ile ilgili e, eklentiyi indirdikten sonra zaten bu sayfalar sizde de açılacaktır. Burada bütün özellikleriyle ilgili diğer bilgileri de öğren seçeneğini tıklayarak burada bu eklentinin diğer özelliklerini görebilirsiniz. En güzel, en e, yaygın olarak kullanılan özelliği tabii ki de Gmail üzerinde bu eklentinin kullanılması. Yani mesajlarımıza yanıt oluştururken hızlı bir şekilde yanıt oluşturmamızı sağlaması. Eklentiyi indirdikten sonra Gmail'inizde, e, Gmail'inize girdikten sonra herhangi bir maile girmeniz durumunda ve yanıtla tuşuna bastığınızda burada çıkan küçük şimşek işaretli bir e, ikon var. Bu ikonu bastığımızda gördüğünüz gibi burada bir email context diyor. Yani bana gelen e-mail ile ilgili içeriği burada görüyoruz. Daha sonra da buraya e, kısa bir şekilde özetlememizi istiyor. Nasıl yanıtlayacağımızla ilgili. Ve buraya biz e, hangi cevabı nasıl şekilde yazmamız gerekiyorsa bunu buraya yazmamız gerekiyor. E, buradaki örneğimizde bir İngilizce. Burada farklı e, diğer örnekleri de göz atabilirsiniz. E, burada örneğin maaş ile ilgili bir e, mail yazmanı istiyorum. E, burada affiliate marketing ile ilgili bir partnership yapılması için Almanca olarak bir e, yanıt yazmanı istiyorum diyebiliriz. Örneğin burada biz de şöyle diyelim. Write a reply to this email in Turkish diyelim. Evet.
Burada gördüğünüz gibi daha sonra e, aşağıda şu anda yazıyor. Ben aslında mesajı bile daha henüz okumadım. Bu mesaj e, bir enerji içeceği ile ilgili. Merhaba, öncelikle bu heyecan verici haberi benimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Yarın duyurulacak olan Newton iki yeni lezzetine önce, önceden erişim imkanı sunmanız gerçekten harika. Tropical Ice'ın Amazon U K ve U S üzerinden ücretsiz ertesi gün teslimat ile satın al- alınabiliyor olması çok iyi düşünülmüş. Bu yeni lezzetin dinamit gibi olduğunu duymak ise beklentimi daha da arttırıyor. Sizin de turne sırasında sürekli bu lezzeti tercih ettiğinizi öğrenmek ürünün e, ne kadar iyi olduğunu, başarılı olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi gayet e, karşıda almış olduğumuz maile e, buradaki içeriğiyle birlikte bağlamından kopmadan bizler için bir yanıt oluşturdu. Dilersek kopyalayıp mailimize yapıştırabiliriz veyahut da burada direkt oluşturulan cevabı buraya yerleştir seçeneğine tıklayabiliriz. Tıkladığımızda burada mailimiz hazır, hazır bir şekilde sizleri bekliyor olacak. Yani e, ChatGPT'yi e, burada tekrardan e, ChatGPT'ye gitmeden, yani bir mail aldığımızda bir mailimizin yanıtını oluşturmak için tekrardan ChatGPT'ye gitmeden bu şekilde bu Google eklentisiyle birlikte aldığımız maillere direkt olarak G P T üç nokta beş modelini kullanarak yanıtlar oluşturabiliriz. E, burada bir diğer nüansı da belirtmek istiyorum. E, bu eklentiyi kullanıyor ol-, olabilmeniz için bir taraftan da şu şekilde chat nokta openai nokta com sitesinin açık olması gerekiyor bir sekmenizde. E, bunu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde dilersek bunu şöyle diyelim. Türkçe olarak bu mail ile ilgilenmediğimi ilgilenmediğimi belirten bir yanıt oluşturmanı istiyorum diyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada, e, Türkçe olarak da promptlar yazabiliriz. Zaten burada da kendi sitesinde de, e, şurada belirtiyordu. Aynen. Herhangi bir, e, dilde komutlar oluşturabiliriz. Bakalım. Evet. Saygılarımızla dedik ve mesajı sonlandırdık. Şimdi bunu insert edelim.
Evet. Merhaba, bu yeni lezzeti hakkında bilgi yaptığınız için teşekkür ederim. Ancak şu anda bu tür ürünlerle ilgilenmiyorum ve gelecekteki teklifler için de benimle iletişime geçmemenizi rica ediyorum. Ürününüzün başarılı olmasını dilerim ancak lütfen e-posta listesinden adımı çıkarın ve gelecekte benimle iletişime geçmeyin. Anlayışınız için teşekkürler, saygılarımla. Burada bir tek Hakan Öz'ü değiştirmemiz gerekecek ad soyad kısmında. E, bu şekilde e, bunun daha da ileri entegrasyonunu Zapier ve e, Asistan A P I ile yapabiliriz. E, bunu da önümüzdeki bölümlerde, önümüzdeki zamanda e, sizlere göstermeye çalışıyor olacağım. Fakat bu şekilde hızlı bir şekilde e, ücretsiz olarak bu eklentiden faydalanabilirsiniz. Şunu tekrardan belirtiyorum. Burada rakamlara bakarsanız burada altı yüz bin üzerinde kullanıcısı var. E, ChatGPT Writer nokta A I adlı kullanıcı tarafından oluşturulmuştur. E, farklı bir eklentiyi indirmeyin, dikkat etmenizi öneririm. E, burada dört nokta yedide şu anda bir oylaması var. E, gördüğünüz gibi bu şekilde ChatGPT'yi sadece bu, e, arayüzde değil, maillerinizde de bu şekilde hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler dilerim.